Google, siamo qui sempre dal Mobile World allo stand Qualcomm qualcosa di veramente particolare, lo Shark Robo
Scroll nokta com nokta tr'den tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi elimde Samsung Galaxy A dokuz var. Ee, yeni bir telefon. Dediğimiz gibi hatırlarsanız ben bu A üç, A beş, A yedi bunlar çok ara ürünler. Biraz daha bekleyin. Farklı bir telefon gelecek, A dokuz gelecek, Hero olanlar demiştim. Bu da onlardan bir tanesi. Teknik özelliklerini hızlıca anlatayım size. altı inçlik bir ekranı var. Yani phablet. Ağır da bir telefon. iki yüz gram ağırlığında. Ağır da bir telefon. Fakat, e, teknik özellikleri fena değil. Onu söyleyeyim başta. Şimdi ürün üzerinde altı inçlik bir ekran var demiştik. Bu ekran Full H D. Yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen p çözünürlük sunuyor. En beğendiğim tarafı da yüzde yetmiş altı ekran gövde oranı olması. Yani gördüğünüz gibi ekran böyle bomba gibi her yere ekran yapmışlar. Çok mantıklı olmuş. Kenarlarda çok çok az bir çerçeve var. Hiç rahatsız etmiyor açıkça söylemek gerekirse. Corning Gorilla Glass dört ile beraber geliyor. Şimdi ürünün, e, üç yüz altmış yedi P P I, e, piksel yoğunluğu var. Biraz düşük, e, dediğim gibi. Yani bin seksen, e, P yani Full H D olan ekranlarda dört yüz birdir ideali. Daha üzeri beş yüz küsürler falan gereksizdir aslında. Biz hep beş yüzleri falan çok iyi zannediyoruz ama beş yüzler falan gereksizdir. dört yüz bir biraz düşük olmuş sadece. Çok da rahatsız ediyor mu derseniz açıkçası burada anlamak zor. Detaylı bir şekilde bakmak lazım. Teknik özelliklerine devam edeyim. Biraz tasarımından bahsedeceğim size. Ürün, e, Qualcomm'un Snapdragon altı yüz elli iki işlemcisiyle beraber geliyor. dört çekirdekli bir işlemci bu. bir nokta sekiz gigahertz hızında çalışıyor. Cortex A yetmiş iki, e, çekirdeklerinden oluşuyor. Biliyorsunuz Qualcomm'un en hızlı çekirdek yapısı zaten A yetmiş ikide. Adreno beş yüz on G P U'su bulunuyor ürünün. üç gigabayt da RAM var üzerinde. otuz iki gigabayt dahili hafızayla beraber geliyor. on üç megapiksel ana kamerası var. on üç megapiksel ana kamerasının yanında beş megapiksel de ön kamerası var. Şimdi kameradan biraz bahsedeyim. f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip. O güzel, yani iyi olmuş. bir nokta sekiz çok iyi olacaktı falan dedik ama bir nokta dokuz da gayet iyidir. Optik imaj sabitleme, otofokus, L E D flash gibi özellikleri de bulunuyor. Ön kamerası da ön kamerası da beş megapiksel arkadaşlar. Bu kamerada, e, yine f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip. Bunlar ön kamerada pek bulunan, e, rakamlar değil, değerler değil. O yüzden iyi diyebilirim bunun için. Şimdi ön kamerayla, yani selfie kamerasıyla bin seksen p Full H D videolar çekebiliyorsunuz. Ana kameraya da keza aynı şekilde. Bunun dışında dört bin miliamper bataryası var. Zaten, e, Full H D altı inç olan bir telefonda dört bin miliamper olmazsa olmazdı benim için ve büyük ihtimalle sizin için de. O yüzden zaten Samsung bunu düşünmüş ve ürünün üzerine dört bin miliamper bataryayı koymuş. Evet, başka söyleyeceğimiz ne var derseniz ben de şöyle notlarıma falan bir bakayım. sekiz yüz iki on bir A C'yi destekliyor. Yüksek hızda veri transferine izin veriyor. Zaten bu da, e, A sekiz L T E, e, desteğiyle geliyor. Yani bu da e, Cat yedi idi sanırım, e, modem barındırıyor içinde. Yüksek hızda veri transferi yapabileceksiniz dört nokta beş G geldiğinde, iyi bir özellik diyebilirim. Şimdi biraz tasarımına bakalım istiyorsanız. Ürün dediğim gibi biraz ağır. iki yüz gram. Çünkü altı inçlik bir telefon. Ee, ön tarafında beş buçuk inç, pardon altı inç bir ekran var demiştik. Sağ tarafına baktığımızda güç butonunu görüyoruz. Değişik, enteresan bir şekilde sol tarafa konumlandırılmış ses açma kapama tuşları. Çünkü genellikle biliyorsunuz Samsung'un böyle bir tarzı yoktu. Sadece güç butonunu buraya koymuşlar. Onun dışında ürünün sol tarafında ses açma kapama butonu. Yan tarafta sim kartını görüyoruz ve S D kart girişini görüyoruz. otuz iki gigabayt destekliyor bu arada. Tabii ki arttırabiliyorsunuz. Pardon, sim kart girişi buradan, S D kart girişi buradan. Evet, pardon, özür dilerim. Sim kart girişi yukarıdan. Şöyle göstereyim. Yukarıdan sim kart girişi, S D kart girişi yandan. Orada da yine bir, e, ses engelleyici, gürültü engelleyici mikrofonu görüyoruz. Alt tarafta hoparlörünü ve de, e, kulaklık girişini görüyoruz. Ürünün arka tarafı da cam bu arada. Arka tarafta Corning Gorilla Glass dört ile korunuyor. Sade bir arka tarafı var arkadaşlar. Ya bu alarm biraz işi bozuyor, kusura bakmayın. Ben size elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. on üç megapiksellik kamerayı görüyoruz. Yan tarafında da L E D flash'ını görüyoruz. Genel olarak ürün, e, eğer sizin için altı inç olması ve de iki yüz gram olması problem değilse eğer iyi bir ürün, hoş bir ürün. Tabii Türkiye'ye kaç lira fiyattan gelecek, nasıl gelecek bilmiyorum. Ama A üç, A beş, A yedi alacak arkadaşların biraz bekleyip düşünmesini tavsiye ederim. Bu arada Android beş bir ile beraber geliyor ama tabii ki güncelleme alacak. altı sıfır Marshmallow'a da, e, yükselecek. Biraz elimden geldiğince kamerasını size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir ana sayfaya dönelim. Şuradan kamerasını göstereyim size. Ya bunlar çok ölçü değil ama hani ben görün diye bunları yapıyorum. Şöyle tek elle biraz zor oluyor. Şuradan ses açma kapama tuşundan da büyük ihtimalle fotoğraf çekebilirim. Şöyle bir bakayım. Evet, çekiyor. Gördüğünüz gibi oldukça da hızlı. Şimdi fuardaki ürünler demin de dediğim gibi hiçbir zaman ölçü değil arkadaşlar. Yani bu ürünleri bitmemiş ürünler olduğu için çoğu bunları ölçü almamak gerekiyor. Şöyle yaklaştırıyorum. Netlemesi falan da gayet iyi. E, ben kamera arayüzüne de biraz baktım. O da oldukça doyurucu aslına bakarsanız. Teknik açıdan yani istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Evet, genel olarak teknik özellikleri ve de tasarımı bu şekilde Galaxy A dokuzun yakın zamanda zaten ülkemizde de raflarda yerini alır diye düşünüyorum. Biz de detaylı incelemesini zaten sizle paylaşıyor olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Barcelona'dan W M C etkinliğinden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.